Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hoca'nız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Sayı problemlerinin son testindeyiz. Gerçekten uzun bir seri oldu. Bitirdik çok şükür. Umarım senin için verimli geçmiştir. Son 8 tane sorum kaldı. Yine orijinal güzel sorularım var. Bakalım başlayalım. Başlamadan önce son testi yine hatırlatayım sana. Kanalı takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Hadi bakalım hazırsak başlıyoruz. Birinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki görselde Hasan Bey'in kullanmaya başlayacağı damacana suyun kampanya görseli verilmiştir bize. Orijinal su diye geçiyor. Hasan Bey bu kampanyadan bir ayda 19 tane damacana su sipariş vererek su için toplam 598 lira ödeme yapmıştır. Hasan Bey kampanya ilk iki damacana su için kaç lira ödeme yapmıştır diyor. Şimdi şöyle düşün arkadaşlar. Bir ayda 19 tane damacana su siparişi veriyor ve toplam 598 lira ödeme yapıyor. Ve ilk damacana suyum nedir? 10 lira indirimli gelmiş değil mi? O zaman şöyle yapalım. 19 tane de ben damacana su alayım. Her biri X TL olsun bunların. Ve ilk suyumda 10 lira indirim yapıldığı için çok büyük bir indirim yapmışlar bu arada. 598'e eşitleyelim biz bunu. Eksi 10 diğer tarafa atarsam 19x eşittir 608 gelir. 608'i gel 19'a bölelim. Benim gibi bölmen zayıfsa hızlı bir şekilde buradan bölebilirsin. Kaç defa var? 3 defa var. 57 çıkardığımızda buradan arkadaşlar 38, 2 defa olduğu için 32 geldi. Demek ki x eşittir 32 olacaktır. Benim ilk aldığım arkadaşlar damacana ne kadarmış? 32 lira. Aslında birinciyi aldığım zaman 32 değil de 10 lira eksik verdiğimden dolayı 22 lira veriyorum. Diğerini ben 32 liraya aldığımdan dolayı topladığım zaman 54 lira para vermiş olacağım. Yani ben ilk iki tane sipariş edersem 54 liraya bu işi kapatmış olurum. Geldik buraya. Evet, klasik sorumuzun farklı bir versiyonu. Aşağıdaki farklı maddelerden yapılmış ve farklı renklerde olan dondurmanın her bir topu eşit büyüklükte ve aynı fiyatla satılmaktadır. Yani bunların rengi değişmeksizin ya da rengi değiştiğinde bile fiyatı değişmiyor. Külah ücretinin sabit olduğu dondurmacıda şekil 1'deki dondurmadan alan Ali Bey 56 lira olmuş. Yani şekil 1 bu. Her bir dondurmaya arkadaşlar biz x diyelim, her bir külah y diyelim. Ben buradan 2 külah alıyorum. Y artı. Buradan 4 top, buradan 5 top aldığım için toplam 9 tane top alırsam ben 56 lira para ödemek durumundayım. Şekil 2'deki de alan ne kadar ödemiş arkadaşlar? 19 lira ödeme yapmıştır. Yani burası y ve x ise aslında y artı 3 tane x eşittir 19 lira olacaktır. Geldik buraya. Şunu istersek kaçla çarpalım? Eksi 3'e çarpalım ki x'ler gitsin değil mi? 2 top dondurma alan birisi ne kadar para vermiş onu bulacağız. Yani x, y'yi bulmadan bunu yapamayız. O zaman bunu yaparsak nasıl düşüneceksin? Ama bir şey takıldı da hesaplayamadım onu. Eksi 3'e çarparsak arkadaşlar bunlar gider. Buradan bir tane eksi y kaldı. Şurası Normalde eksi 57 yapar. Eksi y eksi 1 ise y eşittir 1'dir. Demek ki benim her bir külahım 1 liraya eşittir. Külahım 1 liraysa arkadaşlar dondurmanın topunu bulabilirim. Burası zaten 2 yapar. Diğer tarafa gönderdiğim zaman 9x eşittir 54 geliyorsa x eşittir 6 yapacaktır. Demek ki her bir top dondurmam da 6 liraymış. Şimdi şöyle düşünün. Külahı çizdik değil mi? Ve iki top dondurma alacağız biz. Top dondurmayı nasıl alabiliriz? Şöyle bir top ve iki top dondurma aldık. Zaten benim külahım 1 liraydı. Artı. Her top dondurmam 6 lira olduğu için 12 lira da buna verdim. Topladığımda bir 13 lira para vererek bu işten sıyırmış oldum. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki görselde bir bilgisayardaki dosyaların her biri farklı belleğe sahip olmak üzere ABC belleklerine kopyalandığı anın görüntüsü verilmiştir. C belleğine yüklenen dosyaların 9 tanesi eğer ki A belleğine yüklenseydi tüm bellekteki dosyalar eşit olacak demiş. 81 tane dosyam var. Tüm bellekteki dosyaların arkadaşlar eşit olabilmesi ne anlama geliyor aslında? 27, 27 ve 27 olacağı anlamına gelmiş değil mi? Buradaki ben 9 tane dosyayı diğer tarafa aktardığım zaman 27 olmuş. Öyle demiş. Demek ki burada arkadaşlar 18 tane dosyam varmış başlangıçta. Da şuraya başlangıçta diyelim. Bak çok pratik çözüyorum sana. Tekrar söylüyorum. Eğer ki 3'üne eşit dağılmış olsaydı zaten son durumda olacaktı. Şu son durum olsun. 81 dosyayı ben 3'e bölersem her birine 27 düşmesi lazımdı. C belleğine yüklenen 9 tanesi A belleğine yüklenseydi eğer ki eşit olacak demiş. Demek ki burada başlangıçta 18 varmış ki burada da arkadaşlar 36 varmış. 9'unu diğer tarafa aktardığımızda hepsi 27 gelmiş. Zaten B'de de 27 olduğunu görebiliyorum. A belleğine kaç adet dosya yüklenecektir demiş. Evet, yüklenecektir. 18, evet 18 tane yüklenecektir dedik. Dosya yükleniyor ve 18 tanesinin yüklendiğini söyleyebiliriz. Geçtik. Buradayız. Bir internet sitesi üzerinden bir satış yapılıyor. Ahmet kilogramı 200 TL olan 12 kilogram orta boy incir alıyor. Ahmet diyelim şuraya. Ahmet. Kilogramı arkadaşlar 200 liradan 12 kilogram incir alıyor. Kilogramı 200 lira. 200 TL kilogramı var ve 12 kilogram arkadaşlar incir alıyor. Mehmet ise kilogram belli olmayan yani X TL kilogramdan ne kadar alıyor? 15 kilogram incir alıyor. Tamam, büyük boy incirden ortak sipariş veriyorlar. Bu siparişin sipariş tutarlarına ek olarak bir kargo masrafı oluşmuştur. Ahmet ve Mehmet bu kargo masrafını verdikleri siparişin ağırlıklarıyla doğru orantılı olacak şekilde bölüşürlerse Ahmet 100 lira fazla verecekmiş. Şimdi ağırlıklarıyla doğru orantılı yaparsak şuna ağırlık diyelim arkadaşlar. Şimdi 12 ile 15 ağırlık var ya, burası 4K'yı 3'e bölersek buradan da 5K gelir.
Şimdi Ahmet 100 TL verdikleri sipariş tutarı doğru orantılı olacak şekilde bölüşürlerse 90 lira ödeyeceğini hesaplamıştır. Ahmet buradan 100 lira verecekse arkadaşlar demek ki K dediğimiz ifade buraya ben 100'e eşitlersem K 25 geldi. 25 dersek burası da 125 yapar. Toplam kargo masrafımız 225 lira oldu. Eğer ki fiyatlarıyla orantılı, yani fiyatla orantılı yaparsak biz bunu Ahmet 90 lira ödeyecekmiş. Şimdi Ahmet 90 lira öderse geri kalan 225 diye 225'ten 90 çıkarırsak 135'te Mehmet ödemesi lazım. Tabi bunlarla orantılı olacak. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bizim buradaki ödediğimiz Ahmet'in ödediği para ne kadar? Ahmet'in ödediği para 200 çarpı 12 kilogram. Mehmet'in ödediği para ise şuna da Mehmet diyelim. 15 çarpı x kilogram değil mi? Bunu buna oranlarsak 90 bölü 135 gelecek. Hani orantılı gelmiş diye bize fiyatla toplam verdikleri maliyet orantılı olduğu için bunu bu şekilde çıkarmış olduk. Yani düzgün bir şekilde sadeleştirelim bunları. 45'e bölersek 2 yapar. 45'e bölersek 3 yaptı. Sonra biz bunu arkadaşlar 2'ye bölersek buradan da zaten 100 gelmiş oldu. 3'e bölersek 5 geldi. 3'e bölersek 4 geldi. 5'e bölersek burası da 20 gelmiş oldu. Burası 80. 80 çarpı 3'ten 240 yapar. Demek ki x eşittir 140 lira olursa bu verdiği koşulu sağlayabiliriz. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki bir mağazanın müşterilerine dağıttığı ikisi mavi, üçü pembe renkli 5 adet indirim çeki görseli verilmiştir. Aynı renkli indirim çeklerinin üzerinde yazan indirim miktarları eşittir. Yani mavi ile maviler, pembeli pembeler eşit gelecek. İndirim çeklerinin ikisi Selma Hanım'a, diğeri şimdi Selma Hanım arkadaşlar iki tane alıyor. Burcu Hanımsa bir tane alıyor muhtemelen, değil mi? Hanıma aittir. Tamam. Burcu ve Selma Hanım alışveriş yaptıkları sonrasında kasaya ödeyecekleri indirimsiz tutar ile indirim çeklerinin tümünü kullanarak ödeyecekleri indirimli tutar eşittir. Yani ben geliyorum kasaya, aynı miktarda alışveriş yapmışım. Verilen indirim miktarı da aynı demiş bize. Pembe renkli indirim çeki en fazla kaç TL değerindedir? Ben Selma Hanım olarak ne almış olabilirim? Önce ona bakalım. İki tane mavi almış olabilir. Bir tane mavi almış olabilir. Bu da 3 tane pembe almış olabilir. Yani 2 mavi 3 pembe eşit olmuş olabilir. Ya da arkadaşlar bir tane mavi ve bir tane pembe almış olabilir. Bu arkadaşımız da mavi, geriye bir tane mavi kalıyor. Bir tane mavi artı 2 pembe. Yine yazalım. Buraya da arkadaşlar ne kalır? 2 tane pembe kalır, değil mi?
Bir tane pembe artı bir tane mavi kalır. Böyle bir ihtimal var mı? Yok. Çünkü maviler giderse gitti. Sonra ne olabilir arkadaşlar? Bir tane pembe alabilir bu. Atıyorum. Burası da iki tane mavi artı pembe alabilir. Mantıklı mı? Mantıklı gibi. Bizden en fazla değeri sorduğu için denemek durumundayız hepsini. Başka bir durum yok çünkü mavileri eşit paylaşamazsın. İkisi var. Ben o zaman şu birinci durumu yaparsam. Birinci durum arkadaşlar ne kadar fiyatımız? Mavilerin fiyatı 100 liraydı. Yani 200 eşittir. Bir tane pembe geliyorsa eğer ki pembe 200 bölü 3'tür. Şıklarda var ama en büyük mü bilmiyoruz. Ben şunu deneyelim şimdi. 2 pembe eşittir 2 mavi artı pembeydi arkadaşlar. 2 tane pembe eşittir 200 artı bir tane pembe geliyorsa ben pembeyi diğer tarafa atarsam pembe 200 yapar. Bizden istediği en yüksek değer bu olduğu için cevap 200'dür. Yani B seçeneğidir. Diğeri de en az değer olacaktı. Geldik bu sorumuza. Bir fotoğrafçının küçültme oranları belli oranda küçülebilen fotokopi makinesinin küçültme tuşuna çıktı almadan önce her bastığındaki fotoğraf belli oranda küçülmektedir. Tam şekildeki fotoğraf fotokopi makinesine konulduktan sonra küçültme tuşuna 3 defa basıldığında, bunun gibi 3 defa basıldığında şekil 2'deki çıktı elde edilmiştir. Aslında 3 defa basıldığında belli oranda küçülüyorsa o oran değişmez. Yani 48 bölü 64 arkadaşlar 3 defa bastığımız zaman aynı oranda küçülür. Aynı oranda küçüldüğüne göre ben buna x eksi 1 bölü x artı 1 diyebilirim. Buradaki x'i bulduktan sonra onun oranını kolay bir şekilde çıkartabiliriz. Bunu 16'ya bölersem 3 yapar, 16'ya bölersem 4 yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsam 4x eksi 4 eşittir. 3x artı 3 geldi. 3x'i diğer tarafa gönderirsem x eşittir 7 gelmiş oldu. Yani ben bunu 3 defa küçülttüğüm zaman bunun kısa kenarı 6, uzun kenarı 8 oldu. 3 defa basıp küçülttüğüm için arkadaşlar her basmada yani bir tane bastıktan sonra yarıya mı iner? Yarıya iner. Çünkü neden? 3 defa basarsak 48 de 24, 12 bak 1, 2, 3 olmuş oldu dedik. Tamam. Şekil 2'deki bunun için de aynı bak 64 ise arkadaşlar. Ne oldu? Bir kere bastık 32, bir kere bastık 16, bir kere bastık 8 olmuş oldu. Yine yarıya inmiş oldu. Şekil 2'deki fotoğraf için küçültme oranı 2 defa basıldığında bu soru işaretini sormuş. Şimdi ben 8'den 2 defa basarsam buradan devam et istersen 4 yapar. Bir defa daha basarsam 2 gelir. Bizden istenen cevap 2'dir. Yani o da C şıkkını verecek. Geldim 7. soruma. Bundan 2019 yılında çıkan bir soru vardı. Otopark sorusu hatırlıyorsunuzdur, belki görmüşsünüzdür. Burada da çözdüm muhtemelen o soruyu. Otopark sorusunda giren araçlarla gelen araçlarla ilgili arkadaşlar bazı durumlar vermişti. Bu soru tam ona benziyor. Güzel bir soru. Gel birlikte bakalım.
Şekil 1'de Ezgi'nin her askıya sadece bir kupa astığı panoda bulunan temiz kupalar verilmiştir. Ezgi sabah yıkanan temiz kupaları şekil 1'deki gibi kupaların yanına astıktan sonra bazı kupaları gün içinde kullanmış ve kalan temiz kupaları şekil 2'de verilmiştir. Yani kullanıyor, tekrar ekliyor üzerine. Ezgi'nin gün içinde kullandığı kupa sayısı sabah panoya astığı kupa sayısının 2 kadarıdır demiş. Yani biz aslında kullandığımız kupa sayımız x arkadaşlar. Astığımız kupa sayımız da ya temiz kupalar diyelim ona x kadarmış. Ezgi'nin gün içinde kaç tane kupayı kullandığını bulunuz demiş. Şimdi başlangıçta bizim kupa sayımız ne kadar? Toplam 6 tane var. Bundan ne kadar arkadaşlar? 4 tane var. Demek ki ben 2x'ten yani kullandığımdan astığımı çıkardığım zaman 2 tane fazla bir durum var. Demek ki ben buradan x'e 2 diyeceğim. X 2 ise arkadaşlar kaç tane kupa kullanmıştır diyor. Kullanılan kupa zaten 2 çarpı 2'den 4 tane gelecek. O da C seçeneğiydi. Geldik son sorumuza. Gerçekten hani sayı <laughs> problemlerini bitirdiğime bu kadar sevinir miyim? Sevinirim çünkü uzun sürdü biraz. Biliyorum, farkındayım. Son sorumuzu da bitirelim hadi. Sayı sayfaları birden başlayarak doğal sayılarla numaralandırılmış bir sözlükte K harfiyle başlayan tüm kelimelerin yer aldığı bölümü bulmaya çalışan biri sözlüğün 100. sayfasından başlayıp 300. sayfasına bitecek şekilde arama yaptığında bu bölüme ait 45 sayfa olmuş. 45 sayfa rastlamışız. 285. sayfadan başlayıp 350. Sayfasına bitecek şekilde ayarladığında arkadaşlar bu bölüme ait 40 sayfa bulmuştur. Tamam, buna göre sözlükteki bölümün kaç sayfadan oluştuğunu söyleyiniz demiş. Sözlüğün başladığı ve bittiği yeri bulursak aslında sorun kalmaz. Ben 100. sayfadan başlıyorum. Şimdi yazayım 100, 101'i okudum böyle değil mi? Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. En son nereye bitiriyorum? 300'de bitiriyorum. Ve buraya 45 sayfaya ait bir şey varmış. Aşağıda 285'ten 350'ye kadar 40 sayfa olduğunu biliyorsam demek ki devam eden bir süreç var. Yani biz burada arkadaşlar 300. sayfaya geldiğimiz zaman demek ki bu K ile yine devam edecek. 300 de K ile devam ederek gidecek. O zaman şunu diyebiliriz biz. 100'den başlayıp buraya kadar geldiğimiz zaman en sonuncu 45. sayfa, yani şurası arkadaşlar K ile başlayan 45. sayfa olduğuna göre ben 300 yani terim sayısını bulursam şurada x'ten başlasın. 300'den x çıkarıp artış miktarı 1 olduğu için 1 eklersem toplam 45 tane kelime olduğunu söyleyebilirim, değil mi? Çünkü en son 300'de biten K demiş. Onu nereden anlıyorum? Aşağıda devam ettiğini görebiliyorum ya da hissedebiliyorum. Çünkü 185'ten başlayıp 350'ye kadar gittiyse ve 40 sayfa yazdıysa burada demek ki 300'de de K ile devam etmiş. En son biten buradaki kelimem ya da 300. kelimem K ise bunu oluşturan 45 tane kelimenin ilk başladığı yeri bulmam lazım. Onun için terim sayısına baktım. 300'den x çıkarıp 1 eklediğimde 45'e eşitse demek ki arkadaşlar 301 eksi x eşittir 5 geliyorsa x eşittir 266 çıkar diyebiliriz. Yani burası Pardon, 256 mı gelecek? 256 gelmiş oldu. Demek ki arkadaşlar bizim buradaki başladığımız ilk yer 256. sayfa. 256. sayfadan başlayıp 300'e kadar saydığım sayılarda arkadaşlar toplam 45 tane ne yazdım ben? K harfi buldum. Aşağı geldim. Aşağıda da 285'ten başlıyorum. 285'te K var. Çünkü 256'da K başladığına göre K'nın başlangıcı burası. 285'te de var. Devam ediyorum. En son arkadaşlar 285'te varsa 350'ye kadar geliyorum ama toplam 40 sayfa yazacağım. Yani 285'e aslında burada Y'de bitsin o da. 40 tane varsa Y eksi 285 bölü 1 artı 1 dediğimiz ifade 40 sayfaya eşit olacak. Burası Y eksi 284 40'a eşitse Y eşittir 324 gelir. Yani bizim buradaki en son sayfamız 324. sayfa. Demek ki ben başlarken 256'dan başlıyorum. 324. sayfada bitirirsem biz K harfini bulmuş oluruz. Burada toplam kaç tane bölümden oluşmaktadır diye sormuş. Kaç sayfadan oluştuğunu sormuş bize. Şöyle başlayabiliriz. 324'ten 256'yı çıkardık. Birer birer arttığı için 1 diyorsun ve artı 1 diyerek bunu bitirmiş olduk. Sonra 256 324'ten çıkarılırsa, yani beynim durdu çıkartamadım. 69 68 gelir. 68'e 1 eklersek cevabımız 69 çıkacaktır. Demek ki 69 sayfa K harfinden oluşacaktır. Evet gençler, sayı problemlerini bitirdik. Bundan sonraki problemler daha hızlı ve daha akıcı gider. Çünkü az testleri var. Yani en fazla 5 videoda bitireceğim sana testleri. Onun için sıkı bir şekilde takip et. Şimdi kesir problemlerine geçeceğim. Hiç ayrılmadan kesirde bitirip bu bölümü bitirmiş olacağız seninle. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Görüşürüz. İyi günler diyorum.